O i7'la koşuyor.
Öldürüyor ya. 5 canım kaldı kanka.
Evet. Short var, side var kanka.
Tamam, son adam short'ta.
Short sonuncu.
Bunun silahı nerede? Burada.
Bence downgrade aga.
Yok, şimdilik upgrade. Çünkü buradan vurmayı deneyeceğim.
Biraz bekleyebilirsin. Çocuk seni short'ta sanacak çünkü.
Hı.
Bir 10 saniye bekle.
Ses yaptım değil mi ya?
Bombayı görmemiş olabilir çimene.
Bence görmedi.
Hayır. Alakası bile yok. Alakası bile yok aga.
İnanılmaz.
Money shot. Money shot.